Merhaba arkadaşlar. Bugün artık yavaştan YouTube'a geri de dönüyorum. Ve sizlerle birlikte oyunların oyunu olan Dead Cells'i beraber inceleyip oynayacağız. İncelemeyeceğiz tabii, daha yıllar yıllar önce çıkmış bir oyun. Sizlerle birlikte benim de kaldığım yerden devam edeceğiz. Evet, şu anda ben de sizinle birlikte girdim. Nerede kaldım <laughs> hatırlamıyorum şahsen. Ama evet, haritadan baktığım zaman yukarı doğru çıkmam gerektiğini görüyorum. Evet. Uzun süredir yokum biliyorum. Fakat hem izlenmelerin, doğru konuşmak gerekirse hem izlenmelerin düşmesi şahsen biraz moralimi bozdu. Bundan dolayı hani biraz izlenmelerin olmasını bekledim. Diğer videolarımda baktım olmuyor. Dedim belki farklı bir video türü. Yani mesela Dead Cells gibi. Hades'te deneyeceğiz. Bu tür oyunlar deneyerek belki bir kitle bulabiliriz sizlerle birlikte diye düşündüm. Umarım olur. Şimdi dediğim gibi kaldığımız yerden evet, önce hoppa, bunu yemeseydik iyiydi. Dead Cells zaten çoğu kişinin eminim ki bildiği bir oyundur. Steam'de 30 lira bir fiyat bandına sahip, çok fiyatına göre gerçekten, tabi zamanına göre de kıyaslamak lazım. Çünkü o zamanın kur fiyatına çıkıyor ve daha sonra kur değişse de oyunun fiyatı değişmiyor genel olarak. O yüzden zamanla göre gayet fiyat performans olarak da güzel bir oyun. Çok sarıyor. Evet, akıcı bir oyun. Çok böyle hani rahatsınız. O kılıç bu kılıç derken hani gerçekten oyun. Sadece bana öyle geldi. Hani size tabii ki farklı gelebilir. Çünkü bu oyun sadece bana değil. Çoğu <laughs> dünyalarca insana yapılmış bir oyun. Oyunda sadece eksik mi diyeyim bilemedim ama fark ettiğim bir şey var. Yani bulduğumuz kılıçlar falan biraz farklılık göstermemesi şahsen beni biraz üzdü. Tabii sizde nasıl bir fikriniz var hiç bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yani oyun biraz çok akıcı oyun. Onu söyleyeyim. Hani hiç sıkılmıyorsunuz. Eyvallah. Oraya kadar tamamız. Fakat kılıçların hani biraz nasıl diyeyim, sanki değişmesi ya da ne bileyim, mesela şu an ben de ne kılıcıydı bu? Mesela elimdeki kılıç mesela bir kırmızı renge bürünerek bir farklılık gösterse sanki oyun daha bir akıcı olur gibi geldi bana. O nadir sur taslak. Aa, ya gerçi kalkanlar çok etki etmiyor ama ya ben kullanmıyorum şahsen. Oo, burada gizli bir mevzu var. <clears throat> Bayağı çok seri oynanan güzel bir oyun. Hani tavsiye ediyorum. Hiç şey yapmıyorum. Hani tereddüt etmiyorum şahsen çünkü gayet akıcı bir oyun. Bu arada kaç dakika? 4 dakika olmuş. O yüzden girmemize çok da gerek yok. Üst katta ne var bir oraya da bakalım. Hemen ışınlandan göreceğiz. Ya burada arkadaşlar bu oyunda biraz hız çok önemli. Hani yavaş kalırsanız hani çoğu ilk girişte bir mevzu var. Hani birazdan göstereyim. Ya çoğunuz biliyor zaten oyunu ama bilmeyen de var. Mesela ben yeni keşfettim oyunu. Of of içiyorum ama. Mesela az önce kanalizasyon bölümü vardı. Hani girmedik. Kanalizasyon sanırım. O bölümde mesela arkadaşlar hani girdiğiniz zaman 2 dakika içerisinde girerseniz bir kapı var. O kapıdan içeri giriyorsunuz ve evet, umarım çok güzel bir şey çıkar. O kapıdan içeri girdiğiniz zaman size arkadaşlar inanılmaz derecede çok para veriyor. Evet, buradan satın alma. Dengeli bıçak var. Burada 3250'ye ne var? 175 vuranı var. Bizde %25 hasar veriyor. Bu neymiş? 128 falan filan. Biz buna devam edelim. Tamamdır. Evet. Şimdi devam edelim. Hemen aşağı inelim. Evet, zehirli kanalizasyonla devam edelim. 2 dakika içerisinde eğer ki bu mesela zehirli kanalizasyon veya farklı bir yere bulursanız size arkadaşlar bir kapı var, şimdi göstereceğim. O kapıdan içeri girme hakkı sunuyor ve orada inanılmaz derecede fazlasıyla para kasabiliyorsunuz. Evet, aşağı doğru düşüyorsunuz. Bakın gördünüz mü? 2 dakika 00 saniye diyor. Bak buraya girmeye çalıştığımız zaman maalesef 2 dakika önce kapının kapandığını söylüyor. Buradan hemen ne alalım? 10 hücremiz var. Ben bir şey almaya çalışıyordum en son, hatırlamıyorum ama. Çakmak taşı var. Klasik. Ben ne yapıyordum hiç şu an dediğim gibi uzun bir süredir girmedim. Şuna mı basalım buna mı? Şifa şişesine <laughs> şifa şişesine basalım. Evet, buradan. Evet, paramız tabii ki. Evet, az önce bitirdik. Cinnet ne aktif bir hızı gücü can değerinin bir kısmını sana geri kazandır. Tamam, olur, çok güzel. Bu açılmış mesela, bu yoktu. Cana ihtiyacımız yok diye almıyor beyefendi. Almıyor mantıklı. Evet. Bu oyunla ilgili ölmeme challenge da yapmayı düşünüyorum. Ya umarım güzel olur tabi. Önemli olan güzel olması. Bu arada oyunu PlayStation 4 yani DualShock 4 koluyla oynuyorum. Daha yeni yani. Yenilen buna hani şey PlayStation mouse'una şey diyorlardı. Yenilenmiş olan, yenilenmiş derken hani ikinci el olanlardan bahsetmiyorum. Şey olarak Derler ona. Hani yeni bir model olarak hani anlatabiliyor muyum? Biraz anlatamadım biliyorum ama has kullanıcıların <laughs> anladığına eminim. Arkadaş zıplayacak. Biz onu tabancayla çakalım. Şöyle böyle de halledelim. Oo, şuradaki şeyi almamız lazım. Çok işe yarıyor. Ya şu hainlikler çok sıkıntı. Ah be, oku bırakmaya iyiydi. Hoppa. Evet, bunu alalım. Bu çok önemli. Ya bu boost çıktığı zaman çok işe yarıyor arkadaşlar. Hani tavsiye ediyorum <laughs> almanız için oyun oynayanlar. Ya oyun aslında çok hani çabuk biten bir oyun değil ama hani bitiyor. Hani oynadığın zaman bitiyor. Şimdi öyle bir mevzusu var. Ama şöyle söyleyeyim, hani öyle her baba yiğit öyle çabucak bitiremez bu oyunu. Çok fena kasılmanız gerekiyor. Hani nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim? Değil, anlattım birazcık. Güzel. Oh, bana şak şak şak. Öldürmeyen şey güçlendirir isimli bir halt aldık. <laughs> Umarım bir şeye yarayan bir şeydir. Çok güzel oldu bu. Evet. Oo, ayağımız değdi ama. Olamaz diyemeyelim. Olur. Hemen güçlendirici var. Çok güzel. Vahşet yükselsin. Hoppala. Kaç. Hoppala. Aşağı. Kurtardık paçayı. Şuna da çakalım şöyle bir iki tane. Lan. Hayda. Haydi. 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 Hoppala. Hadi. Eşek. Eşek. İki seviye oldu. Uf ya, şu ilk aldığımız zaman kılıçlar bayağı güçsüz oluyor ya. Hani bu vahşet mevzusu o zaman evet eyvallah. Hoppala. Evet. Çok güzel, çok güzel. Lan ay bir an oyunu unutuyorum abi. Çok güzel ya gerçekten. Of, hiç iyi olmadı. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Evet, buradan aşağı devam edelim. Aşağı ki. Devam ki. Video ki. Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel. Ulan yapma be birader. Yakıştı. Devam edelim.
Burada herhalde bir mağaza çıkar diye düşünüyorum ama bir şey çıkmadı. Oo, bir şey gördüm. 118 vuruyor. Bir de bu var. Şimdi bakıyorum. 201 vuruyor kılıcımız, 213 vuruyor. Yani kesinlikle gereksiz. Level olarak baktığım zaman kan kılıcı daha o yüzden şu şahsiyeti vaziyeti. Vaziyet. Bu şahsiyeti alıp devam ediyoruz ve aşağıda zaten evet paramız yetseydi bir şeyler var ama paramız tabii ki yetmiyor. Yok. Oo, surlar. Devam edelim. Surları bir kere bitirmiştim de. Bu oyun gerçekten hani akıcılık anlamında çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ediyorum. Bu arada arkadaşlar bizim çok güzel bir Discord değil affedersiniz. Bizim çok güzel bir Discord sunucumuz var. Orada hani çok güzel sohbetler dönüyor. Sizin de gelmenizi, katılmanızı rica ediyorum. Gelirseniz kesinlikle pişman olmazsınız. Çünkü içeride gelip de ben sıkıldım diyeni hatırlamıyorum. Daha ne diyeyim bilmiyorum. Çok çok. Ya oyun mesela bak şu merdiven mevzusunu hani gerçekten hani insan bir yani tabii ki hani korkma anlamında değil ama bir tırsıtıyor sanki hani böyle oyun içinde. Hani gerçekten seni fırlatıyor da uçuracak, düşecekmişsin hissi veriyor gerçekten. Yani bu da oyunun gerçekten efsane bir yanı ya. Şahsen. Düşüncem tabii ki. Evet, şu anda surlar bölümündeyiz. Öldüğümüz zaman artık farklı bir videoya devam ederiz diye düşünüyorum. Artık diğer videoları eğer sizin isteğiniz üzerine tabii ki daha uzun yapabiliriz. Evet, bu arkadaşı tanıyoruz. Bak yani daha öncesinde buralara geldiğim için. Çat kapıyı açacağım birader. Yapılır mı bu? Bize? Bana mı vuruyorsun kanka? Gel. Vur vur. Vur vur vur. Kebabı şimdi değil, şimdi yani. Evet, canımızı fullleyelim. Ben de şu canın full olma mevzusu tiki var ya. Mesela hani bu can illa bir fullde duracak. Daha hoşuma gidiyor. Ama çabuk olmamız da lazım. Çünkü bonusları her kaçırdığımızda emin olun ki oyunla ilgili çok şey kaçırıyoruz diyeyim. Hani öyle çok da aslında adam öldürmeye gerek yok ama olsun. Eyvah eyvah eyvah. Adam ne yaptık biz ya? Evet, şimdi kaç. Evet, çok iyi bir <laughs> sıyrılma oldu diyebiliriz. Abi niye şu... Ya şu kalkan mevzusunu hiç sevmiyorum ya. Tamam, kalkan da kırılır ama elbet ya. Ha, kapı kilitliymiş. Ya kapıyı açmayak, ne gerek var?
Ay ya abi bir daha kılıcı şey ne derler ona? Şey bırakmayacağım bir daha ya. Bu ne deniyor ona? Siz söyleyin reisler. Ok mevzusunu bırakmayacağım bir daha ya. Çünkü uzaktan bak şak diye şimdi çul şey LOL mu oynuyoruz arkadaşlar? Şimdi direkt taklamıştım yani. Uzaktan. Hemen bitirdik anasını satayım ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya çok iyi. Ne oldu lan, bir şey fırlattık havaya. Ananı avradını satayım. Bu ne ya? Çok pis vuruyor abi. Tamam şimdi hıza önem vereceğim. Biraz daha hızlı hareket etmeye yöneleceğiz. Derken yavaşlamak. Cool. Hayır. Ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Çok güzel bir oyun. Çok akıcı, çok seri. Yani insanı sıkmıyor. Yani gerçekten oynadıkça oynatıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir oyun. Bugünlük bu video bu kadar olsun. Bu arada oyun sıfırdan baştan başlatıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Aşağıdan Discord sunucumuza da katılıp sohbet ortamımıza katılıp aklınızdaki tüm soruları sorabilirsiniz. İstediğiniz oyun ve video türleri için de yorum kısmı ve Discord sunucumuz açık bulunmakta. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.